Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size temizlik ve düzen dışında sabah dörtte kalktıktan sonra kendime ayırdığım o vakitte nasıl vakit geçirdim onu göstermek istedim. Bugün böyle biraz hamurla uğraşmak, mutfakta bir şeyler yapmak istedim. Bagel ve Kore omleti yaptım. Çok lezzetli oldular. Yaptığıma, emeklerime değdi. Umarım siz de beğenerek izlersiniz. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kusura bakmayın, sesim biraz kısık, boğazım acıyor. İnşallah bir şey olmaz. Bana olması sorun değil de çocuklara geçmesin. Her neyse, şimdi sabah saat dört, dört buçuk. Çok uzun zamandır yapmayı denediğim bir tarifi deneyeceğim. Güne o şekilde başlamak istiyorum. Bagel tarifi, Amerikan simiti diye geçiyor. Böyle mayalı bir hamur suda haşlanıyor önce, o şekilde pişiriliyor. Çok merak ediyorum tadını. Ee, İnşallah lezzetli olur. Bakalım nasıl oluyormuş. Hemen başlıyorum.
Mutfakta fırsat buldukça yeni bir şeyler denemeyi gerçekten çok seviyorum. Gün içinde çocuklarla yapamıyorum çünkü konsantre istiyor. Bu sabahı buna ayırdım. Örgü örmedim ya da farklı bir şeyle uğraşmadım. Biraz hamurla oyalanmak istedim açıkçası.
Hamuru normal ekmek hamuru gibi, aslında herhangi bir fark yok. İşte içinde un, su, tuz, şeker, maya, bu tarz şeyler var. Pişirme yöntemi farklı. Hani ben hamurun haşlandığını ilk defa duydum. O yüzden bana çok değişik geliyor. Yiyenler de çok beğeniyorlar. Ben de çok merakla tadını bekliyorum. Bir yemek için ya da bir simit ya da bir ekmek için farklı farklı o kadar çok tarif oluyor ki hani her tarifte aynı olmuyor. Benim en çok şikayetçi olduğum konu bu. Tarif tutturmak. Daha önce de bahsetmiştim. Şimdi ben bagel tarifi yazdım YouTube'a. Bir sürü farklı tarif izledim. Hepsi de birbirinden farklıydı. Sonra iki tanesini yazdım. Sonra lezzetli olabileceğini düşündüğüm hani malzemeleri ben de içine dahil ediyorum ya da etmiyorum. Bir tane tarif bir yemek kaşığı şeker demiş. Başka bir tarif iki yemek kaşığı şeker demiş. Bence mayalı şeylere şeker yakıştığı için ben buna bir yemek kaşığı şeker daha ekledim. O yüzden bakalım bu şekilde tadı nasıl olacak. Bittiğinde, piştiğinde çok objektif bir şekilde size tadını yorumlayacağım. İnanın hani ne eksik ne fazla, kötüyse kötü, iyiyse iyi. En heyecanlı kısmı da o olacak benim için. Şimdi bir tarif bu şekilde bir on dakika bekletin mayayı dedi. Hatta ben mayalandırırken içine un katıldığını görmemiştim. Masmavi Mutfak'ta galiba öyle bir yemek kanalı var. Orada mayanın içine bir yemek kaşığı un koyuyor. Şekerini koyuyor, işte mayasını koyuyor, suyunu koyuyor. O şekilde bir süre bekletiyor. Çok güzel kabardığını söyledi. Benim de hoşuma gitti. Bana o fikir mantıklı geldi. Öyle deniyorum. Bakalım nasıl olacak.
Bir şeyi gerçekten çok isterseniz ve yapmayı severseniz mekanın ya da saatin sizin için hiç önemi olmadığının da aslında göstermek istiyorum bu videoda size. Hani sadece bir yemek tarifi değil, altında bu mesajı olsun isterim.
Artık yoğurma zamanı.
Çoğumuz için hani bu saatlerde yataktan çıkmak çok zor olabilir. Ama ben ona göre uykumu ayarladığım için hiç zor olmuyor ve kalktığımda yapacağım şeyin heyecanıyla ben yataktan kalkıyorum. O yüzden her zaman kalkarken bir motivasyonumuz olursa kalkmak daha kolay oluyor. Hani erken kalkmak isteyip de kalkamayanlar için söylüyorum. Kendinize vakit ayırmak, ibadet edebilmek, kitap okuyabilmek, kendiniz için çok az da olsa bir şeyler yapabilmek o kadar değerli ki inanın, e, uyumaya değmiyor. Hani bir yarım saat bile erken kalksanız, çocuklardan kendinize vakit ayıramıyorsanız eğer, o yarım saat sizin için öyle değerli oluyor ki, öyle keyifli oluyor ki ben akşam kızlar yattıktan sonra yorgunluktan yapamıyorum. Hemen uyumak istiyorum. Çünkü gerçekten bedenen ve kafa olarak yorgun oluyorum. Ben onu sabaha, hani dinlengin olduğum saate ayırıyorum. Benim için güne daha keyifli bir başlangıç oluyor. Turtaları gördüğünüz gibi getiriyorum yani <laughs> yiyorum. Ama bunlar son zamanlarım. Ee, çok çok az kaldı. İnşallah sağlıklı beslenme günlerime. O zaman da çok çok güzel tarifler deneyeceğim. Elimde çok güzel listeler oluşturdum. Hepsini beraber yaparız. Yine yorumlarız. O yüzden, e, şimdilik turta zamanı.
Saat şu an beş. Ee, yaklaşık bir kırk beş dakika mayalanmasını bekleyeceğim. Kahvem bittikten sonra da yorumlarınızı cevaplayacağım. Ondan sonra da bagelimi yapmaya devam edeceğim. Saat altı oldu. Gün bayağı aydınlandı. Şimdi bakalım hamurum ne durumda. Hemen devam edelim yapmaya. Oo, bayağı kabarmış. Çok güzel kabarmış. Bayağı yoğurmak gerekiyordu. Bir püf noktası, haşladığımız suda şeker oluyor. Kimisi pekmez katmış, kimisi bal katmış, kimisi şeker katmış. Ben bu sefer şekerli deneyeceğim.
Kahvaltıda babam bile, e, bagel deyince, hani suda haşladım falan diye söyleyince anneme, ben onun videosuna denk gelmiştim <laughs> dedi. Çok güldüm. Ondan sonra bayağı gerçekten, e, internette yaygın anladığım kadarıyla.
Tam o sırada Lila kalktı.
Lila kalkmış, tuvalette beni arıyordu. O yüzden hemen onu uyuttum da geldim. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Örgümün son halini göstermiştim. Bu böyle kaldı. Öbürkünün de motiflerini ördüm ama beyaz ipimiz bittiği için devam edemedim. Böyle kaldım. Yeni bir şeye de başlamak istemedim. Bir an önce bu elbiseleri bitirmek istiyorum. Bir de kalkma saatimle ilgili bilgi vermek istiyorum. Ben erken yattığım için erken kalkıyorum. Günde beş saat uyku bana yetiyor. Bazı günler altı saat uyuyorum. Haftada bir gün yedi sekiz saat uyuyorum. Onun dışında genelde beş saat uyumaya çalışıyorum ve bu şekilde hiçbir sorun yaşamıyorum. Bu benim uyku düzenim. Hani benim bedenim buna herhangi bir tepki vermiyor. Hani bilimsel açıklamalara uygun bir şekilde ben bu saatlerimi organize ediyorum. Hani kafama göre değil. Onun bilgisini vermek istedim. Hani benim için kaygılananlarınız olabilir hani uyku saatlerimle ilgili. Ama inanın hani e, öylesine bir uyku saati planlamıyorum. Gerçekten bir sürü şey okudum. Bir sürü şey araştırdım. En sonunda kendime en uygun olanını buldum ve bu şekilde çok mutluyum. Hani iç huzurum çok yerinde oluyor. O yüzden e, bunun bilgisini vermek istedim.
Şimdi su kaynamış. E, bagellere şekil vereceğim. Geceleri ben kalktıktan sonra Lila arkamdan çoğunlukla kalkıyor. Bunu söylemiştim. Ya sizlerden biri ya da hani buradan birisi bana kalktığımda e, arkamdan kazağımın ya da hırkamın, kokumun olduğu yatakta bir şeyi bırakmamı tavsiye etmişti. Ben de onu denedim. E, sanırım işe yaradı. Hani hem genel, genelleme yapmak istemiyorum. İlk kez dün akşam denedim. Bundan sonra da deneyeceğim. Eğer kazak ya da bir şey koyduğumda daha az uyanıyorsa çok mutlu olacağım. Tam olarak uyanık kalmıyor ama yatakta böyle bakıyor gözünün kenarından. Beni göremediğinde anne diye çağırıyor, görmek istiyor ya da sesimi duymak istiyor. Beni görüp ya da sesimi duyunca uykuya devam ediyor. Sırada bu tatlı kızın kahvaltı saati. Pamuk Hanım'ın da kahvaltısını veriyorum ve kaldığım yerden işlerime devam ediyorum. Ve sabah rutinlerimden bir başka iş <laughs> bulaşık makinesi boşaltmak. Her gün mutlaka çalışıyor. Hani çocuklar, ev kalabalık olduğu için sürekli bir şeyler tüketiliyor. Makine doluyor. O yüzden her sabah ben güne bu şekilde e, makineyi boşaltarak başlıyorum.
Dün akşam İpek sabah beni uyandırma anne demişti. Hani biraz uyumak istiyorum demişti. Sabah saat altı buçukta gözlerini açtı. <laughs> Onun bana hani bir ayak altı olma durumu yok. O artık çocuk olmuş. Hani gerçekten uyum gösteriyor her şeye. Sohbet ettik. Çok da güzel oldu. Yani erken kalkmasına çok mutlu oldum.
Yedim ben. Hmm. Olmuyor bu iş. Buradan yerim en iyisi. Am.
Bagel pişti. Görüntüsü bu şekilde. Normalde üstüne haşhaş, susam, çekirdek her şey koyulabiliyor ama kızlarım muhtemelen yemeyecekti öyle. Ben sade tercih ettim. Yumurta sarısı falan da yok. Tamamıyla yani çok lezzetli gözüküyor. İpek hemen yemeye başladı. Ee, kahvaltıyı ben hazırlayacağım.
Pardon.
Bakalım annemle babam beğenecek mi? Çok merak ediyorum. Şimdi ben tadına bakacağım.
Lira değil.
Bildiğiniz ekmek. Hiçbir farkı yok. Hani açma desen açma değil ama dokusu çok güzel. Çok güzel bir ekmek. Gerçekten tam bir sandviç ekmeği. Yani sade değil ama arasına ya da üstüne bir şeyler sürülerek yenilebilecek çok güzel bir ekmek. Şöyle söyleyeyim, annemle babam da çok beğendi. Özellikle misafiriniz geleceği zaman değişik bir şey yapmak isterseniz dışı tamamen çıtır oluyor ve içi çok güzel, tok, doygun bir ekmek oluyor. Ee, arasına herhangi bir şey, labne peyniri sürdüğünüzde de çok lezzetli oluyor. Nutella da çok yakışıyor ya da herhangi bir şey sürebilirsiniz. Çok tavsiye ediyorum. Genelde sabahları çocuklar son zamanlarda yumurta yiyorlar. Değişik şekillerde vermeye çalışıyorum. Bu sabah Kore omleti deneyeceğim. Bunu da görmüştüm. Hani beyazını ayrı çırpıyorsunuz, işte sarısını ayrı karıştırıyorsunuz. Sonra beraber pişiriyorsunuz. Gerçekten bu kadar kabarık bir omlet hiç görmedim. Beklemiyordum. Ee, çok kabarık oldu. Ben yeteri kadar özenemediğim halde bile tadı da oldukça güzeldi. Bu da çok değişik bir alternatif olabilir. Kendi evime yerleştikten sonra böyle kuzenlerimi falan toplamak istiyorum kahvaltılara. Çok seviyorum onlarla beraber yemekler, kahvaltılar yemeyi. İstanbul'da da hani bir araya gelmeye çalışıyorduk. Burada olan kuzenlerim de var. İnşallah öyle günler de gelir. Bol bol kahvaltı masaları ya da işte yemek masaları hazırlarım.
Bir çok güzel haberi paylaşayım. Babam şimdi bahçeyi kapatmaya çalışıyor köpeklerin girmeyeceği şekilde. Koyun da almayı planlıyoruz. İki tane. Aynı zamanda tavuk da almayı planlıyoruz. Yani bahçemiz bayağı renklenecek, şenlenecek. Ekinler de ekilecek. Yani benim istediğim hayata az kaldı. Hani bir hayal panosundan bahsetmiştim. Benim hayallerimden bir tanesi gerçekten bahçeli bir evde yaşamaktı ve bu şekilde doğal bir ortamda yaşamaktı. Hiç annemlerin olduğu yerde bu şekilde bir ortamda yaşayacağımı hayal etmemiştim. Hep uzaklarda hani bu ortamı oluştururum diye düşünüyordum ama gerçekten nasibin, kısmetin nereden geleceği hiç belli olmuyor. Bir şekilde çok istedim, gerçek oluyor ve en isteyeceğim de yerde oluyor. Hayat bir şekilde buraya çeviriyor yönünüzü. Öyle, benden bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir cumartesi diliyorum.